Sonbahar aylarının gelmesiyle birlikte vatandaşlarımız çeşitli gribal enfeksiyonlara karşı grip aşısına yöneldi. Yanımızda göğüs hastalıkları uzmanı Maşuk Çelikel var. Hocam, grip aşısının önemi nedir?
Grip aşısı özellikle sonbahar ve kış döneminde salgınların artmasıyla beraber özellikle influenza virüsünün artmasıyla salgınlara neden olabilir bu dönemde.
Evet.
Bu nedenle bir koruyucu olarak aşı yapılması gerekiyor. Bunun önemi şudur ki hem bireysel hem toplumsal olarak hastalıktan kurtulma, ekonomik olarak da bir yükten kurtulma, iş gücü kaybını önlemek için önemlidir. Aynı zamanda influenza'ya bağlı komplikasyonların azaltılması, bunların içerisinde pnömoni, hastane yatışlarının artması, hatta ölüm dahil bunları azaltmak için grip aşısının önemi burada vurgulanması gerekiyor.
Peki hocam, özellikle önerdiğiniz bir yaş grubu var mı grip aşısında?
Grip aşısının özellikle önerdiğimiz yaş grubu yani tüm toplumun tümüne uygulanma bazı istisnalar mevcut. Özellikle 65 yaş üstünün tamamına uygulanmasını öneriyoruz. 65 yaş altında ise özellikle kronik hastalığı olan ve bağışıklığı baskılanmış hastalarda uygulanması gerekiyor. 6 aydan büyük çocuklarda uygulanması gerekiyor. 6 aydan küçük çocuklarda uygulanmasını önermiyoruz. Yeterli antikor cevabı alınmadığı için. Bunun dışında gebeliğin ilk 3 ayı hariç gebelikte ve emziren annelerde de uygulanmasını öneriyoruz.
Peki hocam, kişi gribe yakalanmadan önce mi ya da sonra mı grip aşısı yapmalı?
Önerimiz sonbahar ve kış dönemi, özellikle Ekim ayı, Kasım ayı en geç uygulanmasını öneriyoruz. Kuzey Yarımküre'de bu dönemde öneriyoruz ve bu dönemde kış boyunca immün sistemimiz daha bağışıklığımız düştüğü için ileriki dönemde özellikle koruma amaçlı oluyor. Yani geç yaptırmak riskleri daha çok arttırır. Ne zaman uygulayacağız? Şöyle, diyelim ki grip geçirdiniz. Ateşli dönemde kesinlikle aşı yapılmasını önermiyoruz.
Evet.
Geçirdikten 2 hafta sonra tekrar aşı yapmasını öneriyoruz. Çünkü influenza virüsü mutasyona uğrayabilir ve her sene aşı uygulanması gerekiyor. Bu da yani bu sene eğer aşı yaptıysanız bir sonraki sene tekrar virüse yakalanma riskiniz var. Hatta aynı sene içerisinde 2 defa da yakalanabilirsiniz.
Yapamam.
Aşının koruyuculuğu ise sağlıklı kişilerde %80'lere kadar çıkmakta. Ancak yaşlı kişilerde daha az olmaktadır. Ancak yine de öneriyoruz yaşlılara. Çünkü burada komplikasyonları ve mortaliteyi azalttığı için yaşlı kesimde uygulanması gerekiyor.
Peki hocam, grip aşılarının eczanelerde satıldığını biliyoruz. Grip aşısı kimler tarafından yapılmalıdır?
Kesinlikle bir sağlık merkezinde ve sağlık profesyonelleri tarafından uygulanması gerekiyor. 65 yaş üstü için ülkemizde ücretsiz olarak reçete karşılığında eczanelerde temin edilecektir.
Evet.
Diğer gruplar için ise Ücretli veya ücretsiz teminat mümkündür ancak reçete karşı ve sağlık profesyoneli tarafından uygulanması şartı vardır. Uygulandıktan sonra alerjisi olmayan hastalar 15 dakika hastanede bekletilmesi gerekiyor. Alerjisi olan hastaların ise en az yarım saat hastanede beklemesini öneriyoruz.